Efsun kız, Nuran nerede?
İşine bak, işine. Ne oluyor lan? Annemi bu yüzden mi içeri almadın lan sen? Hoş geldin Efsun. Hoş bulduk Güleser. Ne yapıyorsun balım? Saatler olsun. Güzel yıkandın mı? Ha? Tertemiz oldun mu? Ne yapıyorsun hayırdır? El alemin evinde saçın başın ıslak dolanıyorsun. Ha? Derdin ne senin kızım? Yakarım seni Güleser. Cayır cayır yakarım, bundan da çok keyif alırım. Ne yapıyorsunuz siz ikiniz burada? Ha? Ne yapıyorsunuz dip dibe duşlar muşlar?
Efsun, ağır ol biraz. Saçma sapan konuşma.
Kız sen ne hayasız bir kızsın ya. Ne onursuz, ne gurursuz bir kızsın. Bana bak Güleser, yakarım seni. Yakarım seni, cayır cayır yakarım. Benim annem sana evini açmış, seni buraya almış. 2 gün, 3 gün kalasın çocuğunla rahat edesin diye. Bu mu mükafatı? Ha? Böyle mi teşekkür ediyorsun sen insanlara?
Efsun, Efsun vallahi düşündüğün gibi değil. Böyle bahar temizliği yaptıydım. Sonra bir su döküneyim dedim. Vallahi iki gözüm önüme aksın ki düşündüğün gibi değil.
Ağlama Güleser, ağlama. Bir de yemin etme. Yemin ederim o saçını başını yolarım. Saçını başını.
Saçmalama be. Yeter artık. Bırak şu kızcağızı.
Kızcağız mı? Ne kızcağız ya? Yılan o, yılan! Ayrıca sen bu kızı niye koruyorsun ya? Ha? Niye koruyorsun? Defol git evimden Güleser. Defol git diyorum sana, hala duruyor orada.
Anneme dokunma.
Defol git evimden. Defol be!
Tamam kaptan gel. Ağlama sen, sakin ol. Efsun, rahat bırak artık şu kızcağızı.
Bir de kaptan diye isim mi taktın çocuğa? Oldu olacak nüfusuna geçir bari. Evlat edin. Aile gibi yaşayın burada, evcilik oynayın. Karın da yok nasıl olsa. Yeter. Yeter, ben dayanamıyorum. Defol git bu evden. Defol git bu evden. Defol!
Yapma!
Defol dedim sana.
Efsun, Efsun ne olur yapma Efsun.
Defol dedim. Nerede senin kıyafetlerin?
Efsun, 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 Efsun dur ne olur.
Ha? Nerede senin kıyafetlerin? Bunlar mı senin kıyafetlerin?
Efsun, Efsun, Efsun.
Al eşyalarını da köyüne dön. Al bu paçoz eşyalarını köyüne dön. Al bunları git köyüne. Anladın mı beni? Köyüne dön. Paçoz kıyafetlerini de al. Çık git buradan. Anladın mı beni? Rahat bırak bizi. Rahat bırak.
Yeter, kes şu kepazeliği.
Sen bunun için mi alyansını attın? Ha? Bu paçoz için mi annemin alyansını attın sen?
Efsun, Efsun ben hiç öyle bir şey yapar mıyım? Günahımı alıyorum, vallahi günahımı alıyorsun Efsun.
Ağlama diyorum sana, ağlama!
Bana bak yeter artık be! Kes! Yoksa var ya suratının ortasına çakarım şu tokadı ha!
Çaksana. Geçirsene bir tane. Acır mı sanıyorsun sen? Ha? Bundan mı tehdit ediyorsun beni? Koyar mı sanıyorsun senin fisken bana? Ha? Benim annem gitmiş be. Benim canım gitmiş. Sen neden bahsediyorsun? Gitti benim kafam, gitti döndü beynim, anladın mı? Bir şeyden korkmuyorum ben. Bana bakın. İkiniz de bu evde yalnız kalmayacaksınız. Anladınız mı beni? İkiniz de. Bundan sonra ben de burada kalıyorum. Anladın mı beni baba? Ona göre.
Allah'ım. Allah sen bana sabır ver ya Rabbi. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Güleser kızım. Ne yapıyorsunuz burada analı oğullu? Bak saçların ıslak hadi. Gel içeri.
Nasıl geleyim İlyas abi? Efsun içeride. İlyas abi, ben bu Efsun'un yaptıklarını hak edecek ne yaptım? Dulum diye mi? Ne suçum var benim?
Güleser kızım sen bir şey yapmadın. Senin hiçbir suçun günahın yok. Bakma sen Efsun'a. Ben konuşurum onunla. Seni bu evden kimse kovamaz. Hadi. Hadi gel içeri.
Güleser! Kız ne oldu sana? Kız ne oldu sana Güleser? Aman! Aa, bu ne hal? Güleser ne oldu?
Mücella abla. Efsun.
İlyas, ne yaptı Efsun bu kıza?
Abla vallahi bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım ya. Ya yine hey heyleri üstünde geldi kızcağızın üstüne saldırdı.
Nuran bitti şimdi Efsun başladı değil mi? Ettiler be. Ağlama güzel kızım. Ağlama Güleser'im. Anlat bakayım ne yaptı sana şu kız?
Hadi anne ya. Hadi aç şu telefonu ya. Neredesin?
Efsun.
Ha.
Ne istedin o Güleser'den? Ha? Ne istedin o zavallı kızcağızdan? Böyle iftira olur mu Efsun?
Ya hala sen bir sakin olsan mı acaba? Artık bir otursan mı yerine şöyle bir kenarına çekilsen mi yani? Her şeyin altından sen çıkıyorsun zaten, başımıza açmadığın dert kalmadı. Bu adamı da doldurdun doldurdun. Yok boşanacaksın, yok bilmem ne diye diye. Gitti kafası bak, annem de gitti bir yerlere. Perişan olduk. Huzurumuz kaçtı sen geldiğinden beri ya, yeter. Bir otur bir durul.
Bana bak kızım. Ben seni babana benzemem. Vallahi şimdi alırım ayağımın altına ha.
Ay alsana ya. Allah aşkına. Bir alsana. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Herkes de bir rahatlasın ya.
Bak Efsun çok fena olacak kızım.
Ne olacaksa olsun hala, ne yapacaksın? Al yap.
Gel buraya kız. Yürü. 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 Yürü çabuk. Kızım yürü. Bana bak. Ya aklını başına topla, terbiyeni takın. Çabuk Güleser'den özür dile, çabuk. Çabuk diyorum Efsun.
Dilemiyorum ya. Dilemeyeceğim. Ne yapacaksın? Canımı mı alacaksın? Asıl o benim annemden özür dileyecek.
Bana bak. Sana son kez söylüyorum. Çabuk özür dile. Çabuk.
Mücella abla ne olur Mücella ablam. Hiç gereği yok ne olur kurbanın olayım. Lütfen.
Sen Güleser'e dua et gene.
Sen de orada öyle dur. Değil mi? Kızını koruma, karını koruma. Orada öyle dur. Yazıklar olsun senin yaptığın babalığa.
Güleser. Hadi yavrum al çocuğu da girin siz eve. Hadi benim güzel kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.